Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav ne zaman açıklama gelecek? Yani ek sınav açıklaması ne zaman gelecek artık? Bizler bunu merak ediyoruz. Pazartesi günü haftanın ilk günü bir açıklama gelir mi gelmez mi hemen açıklayacağız. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Açık Öğretim Lisesi'nde bir açıklama bekliyoruz artık. Çünkü zaman ilerliyor, süreç ilerliyor. E, Ağustos'un sonuna kadar vaktimiz var. Bunu hemen belirtelim. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınava bekleyen öğrencilerimize belirtelim. Arkadaşlar zaman var. Yani on bir günlük bir süreç var. Ağustos'un sonuna kadar vaktimiz var. Çünkü sınav olursa Eylül'ün ilk haftası gibi olacak. O nedenle Ağustos'un sonuna kadar bir açıklama gelirse gelecek. Ama Ağustos'un sonuna kadar bir açıklama gelmezse Eylül'e de girersek o zaman işte üzüntülü haberler gelmeye başlar. İşte o zaman ihtimaller düşer. Ama şu anda öyle bir ümitsizliğe kapılma gibi bir ihtimalimiz şu anda yok. Çünkü daha vakit var dediğimiz gibi. O nedenle her an açıklama gelebilir. Yani haftanın başı da gelebilir, haftanın ortasında da gelebilir. Pazartesi günü açıklama gelir mi? Evet gelebilir. Salı gelir mi? Evet gelebilir. Yani bu ihtimaller hep aynı. Cuma da gelebilir, çarşamba da gelebilir, perşembe de gelebilir. Her an gelebilir. Yeter ki açıklama gelsin. Peki sınav online mi olur? Gelirse evet. Temmuz sınavı nasıl online olduysa, e, ek sınav da online olacaktır eğer bir açıklama gelirse. Ki inşallah ek sınav açıklaması gelecektir ve bizler, e, sizler ile birlikte de aslında bu müjdeyi açıklamış bulunacağız sizlere. İnşallah en kısa sürede bizler de sizler gibi bir ek sınav açıklaması bekliyoruz. Gerçekten bekliyoruz ve gelirse o açıklama çok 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 güzel olacak. Bizler de sizler gibi çok çok sevineceğiz bu açıklamada. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.